Belediye Başkanı, çok kıymetli milletvekili adaylarımız, Merkez İlçe Başkanım, Gençlik Kolları Başkanı, çok saygıdeğer Özden Hanım, Kadın Kolları Başkanımız, değerli basın mensupları, il, ilçe, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, ilçelerimizden gelen varsa onları da sayamadıklarım kusura bakmasınlar. Kanaat önderi arkadaşlarımız. Arkadaşlar, bugün sona gelindi. Allah nasip etti. Aday listemiz belli oldu. Birinci sırada il başkanımız Mustafa Kaplan. Bunun bizim için ayrıca bir önemi var. Teşkilatçılığa, teşkilatlarımıza verilen önemi bizim emeklerimizin karşılığını aldığımız için gayet memnunuz. İkinci sırada çok kıymetli, değerli siyasetçi, iş adamı Ergün Tekin Beyefendi. Üçüncü sıradaki kardeşimiz de Mehmet Emin Avundukluoğlu. Herhalde yetişemediler. Gelecek onlara da gelecek.
Değerli dava arkadaşlarım, bugün Bismillah dedik, inşallah yola başladık. Bu zamanki çalışmalar sayılmıyor. Onlar bitti, orada kaldı. Bundan sonra Allah nasip ederse seçim çalışmalarımıza hızla devam edeceğiz. Biz seçimden önce de bütün kanaat önderleri toplantımızda, il yönetimi, ilçe yönetimi toplantılarımızda şunu söylüyorduk. Arkadaşlar, kim aday olursa Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kimi tensip buyururlarsa biz hiç alnımızı kırıştırmadan o adayın yanında olacağız diye söz verdik burada. Bu sözümüz aynı devam ediyor muyuz? Allah nasip ederse bizim hedefimiz burada Kırıkkale'de üç milletvekilinin üçünü de almak. Bunu almamak için hiçbir sebep yok. Bak inanın hiçbir sebep yok. Ben kendimden de biraz bahsedeyim, tanıyorsunuz ama yaklaşık niye bahsedeyim? otuz yıldır siyasetin içindeyim. Şu anda öyle bir ortam oluştu. Öyle bir şey var, teveccüh var. Aday adayları da belli olduktan sonra gerçekten üçü almamak için hiçbir neden yok. Evet, aday adayımızın biri de geldi. Hoş geldin Hidayet Bey. Bu duygu ve düşüncelerle ben tümünüze saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Şimdi sırasıyla konuşmaları yapmak üzere aday arkadaşlarımıza vereceğiz.
Benim sesim herkes duyar. Bu salon alıştı.
Var olun.
Evet, değerli il başkan vekilim, merkez ilçe başkanımız, kadın kolları başkanımız, gençlik kolları başkanımız ve ben milletvekili adayları demiyorum, değerli milletvekillerim. Yıllardan beri bu partiye, bu davaya gönül vermiş değerli dava arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepimiz için çok çok önemli bir gün. Bugün bizim Arife günümüz, bayramdan önceki Arife günümüz. İnşallah on dört Mayıs akşamı da bayramımızı yaşayacağız hep beraber. Evet, biraz önce başkan vekilimiz, il başkan vekilimiz konuşmasında bahsetti. Bizler için, bu davaya inanan, gönül verenler için liderimizin almış olduğu karar başımızın üstünde yeri vardır dedik. Şükürler olsun ki liderimiz de bizim başımızın üzerine koyacağımız adayları gösterdi.
İnşallah bütün amacımız, bütün gayemiz Rabbim nasip ederse üç vekilinin üçünü de kazanır. Bunun için bütün şartlar, bütün zeminler hazır. Bizler dava insanlarıyız. Gönülden davamız için gece gündüz hepimiz çalışacağız. Burada sen ben meselesi yoktur. Esas olan bizim davamızdır. Ve özellikle de bu seçim her seçimden o kadar farklı ki. Her seçim önemli denilir değil mi arkadaşlar? Ama bu seçim hepsinden önemli. Neden hepsinden önemli? Bu seçim bizim beka meselemiz. Bu seçim Abdullah Öcalan'ın hapisten çıkartıp çıkartılmayacağını seçim. Nüfusuna göre en fazla şehit vermiş olan Kırıkkale buna müsaade etmez. Kusura bakmasınlar. Bizler iki yüz altmış tane şehidi bağrımıza basmış Kırıkkalelileriz. Hiç kimse kusura bakmasın. O şehitlerin kanları yerde kalmadığı gibi kemiklerini de sızlattırmayız. Buna biz müsaade etmeyiz. Rabbim inşallah onlara da bu fırsatı vermeyecek. Çok kısa bir zamanımız var. Bir ay. Hanım ablalara özellikle çok çok bu zamana kadar yapmış oldukları her türlü emek için teşekkür ediyorum. Ama sizden şu son bir ayı çok daha farklı geçirmenizi rica ediyorum. Gece gündüz ne gerekiyorsa yapacağız. Kapı kapı gezeceğiz. İnşallah buradaki vekillerimiz, bir de üçüncüsü var, Ankara'daydı, yetişemedi. İnşallah onları buradan Kırıkkale'mizin temsilcileri olarak Ankara'ya, meclise göndereceğiz. Evet, ben şimdi sizden hep beraber bir söz istiyorum. on dört Temmuz'da, pardon, <laughs> Temmuz'da nereden gittik? on dört Mayıs'ta akşamleyin hep beraber üç vekilimizi meclise gönderene kadar gece gündüz çalışacağımıza söz veriyor muyuz arkadaşlar? Usuldendir söylenir. Söz zayıf gelmiş. Bir defa daha soracağım. Söz veriyor musunuz arkadaşlar? Allah sizden razı olsun. İşin başında sandığı sizlere, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Değerli hanımefendiler, açık mı? Ben de sesimin yettiği kadar ses kalmadı, kusura bakmayın ama. Beyefendiler hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi başkanımızın da dediği gibi yüzyılımızın seçimi, hakikaten büyük bir beka sorunu var. Kırıkkale'mizin sorunları zaten bir yerde ama bunun öncesinde bu beka sorunu için hepimizin elini taşın altına koymamız gerekiyor. Sayın Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın takdirleriyle bir liste oluştu. Güzel de bir liste oluştu. Aday aday arkadaşlarımızın hepsine çok teşekkür ediyoruz. Allah yolumuzu açık etsin diyoruz. Hepinizin dualarına ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Hep beraber on dört Mayıs'a el birliğiyle gideceğimize inanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Ses kalmadı.
Mikrofon sıkıntı, ses de kalmadı ki.
Kablolar Ne?
Kablolar, kablolar oldu.
Fazla gelmiyor değil mi?
Adem şu kabloya bak. Kabloya bak.
Neyse bağır.
Neyse biraz ben de bağırayım.
Hadi sen. Bağır.
Evet. Değerli dava arkadaşlarım. Bağır, bağır. Geldiğimiz için biraz o yüzden böyle
Ama hep beraber Büyük Başkan!
Evet arkadaşlar, e, tabii böyle bir şeyimiz yoktu. Son dakika böyle bir şey gerçekleşti. Ama bu Mustafa Kaplan'ın vekilliği veya Ergün Tekin'in, Muhammed Emin Avundukluoğlu'nun vekilliği değil. Bu hepimizin davası. Bizim buradaki derdimiz vekillikten ziyade devletin bekası için. Bu tablo çok güzel bir tablo. Her zaman söylüyorum. Allah razı olsun, sizlerle birlikte iki buçuk yıl güzel çalışmalarımız oldu, emeklerimiz oldu. Bunun neticesinde de sizlerin temsilcisi olarak beni uygun gördü Cumhurbaşkanımız.
Helal olsun size başkanım.
Ee, başta Cumhurbaşkanımıza, teşkilat başkanımıza, belediye başkanımıza, belediye başkanımızın verdiği emeklerinden dolayı milletvekilimiz Ramazan Can'ın da emekleri oldu. Ee, şimdiye kadar e, görevde bulunduğu sürece yaptığı hizmetlerden dolayı vekilimize de teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. E, çıktığımız yolda inşallah Ergün Tekin e, ve Muhammed Emin Avundukluoğlu büyüklerimiz de inşallah on dört Mayıs'ta üçte üç yaparak, bizim baştaki zaten hedefimiz oydu. üçte üç sözünü vermiştik. Bu teşkilatla, bu kadroyla üçte üçe inanıyoruz. Sizlerin desteğini her zaman aldığım gibi bundan sonra da alacağıma inanıyorum.
Varol Başkan!
Hepinize
Herkese çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Hadi gelin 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 gelin. Mustafa. Aşağıda.